Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce çalışmış olduğumuz videosunu yayınladığım piramit dağ yapımı var arkadaşlar. Eğer videosunu da görmek isterseniz yukarı bir yere linkini de bırakacağım. Evet, bu hazırlamış olduğumuz dağların arasına 3 yapraklı havuç modeli çalışacağız. Motif şeklinde çalışılıyor. Çok da güzel duracağına inanıyorum arkadaşlar. Dağların arasına da harika bir görüntü meydana gelecek. Evet, bu videoyla ilk defa kanalımı ziyaret ediyorsanız da destek amaçlı ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, destek oluyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, yazmamız bu şekilde arkadaşlar. Bu yazmaya uygun şöyle bir renk kullanacağım. Bir de arkadaşlar yeşilimiz var. Bu şekilde yeşil çok az bir şekilde kullanacağız. Yani çok bir yeşil kullanmayacağız. Zaten modelimin ilerleyen zamanlarında da göreceksiniz. Evet, şimdi yazmamızı bir kenara toparlayıp motifimizin yapımına başlayalım. Evet, motifimiz için iğnemizi böyle ipimize taktık. Bir de arkadaşlar ilk başlarken şöyle bir tığa ihtiyacımız var. Tığın arkasına veya bir şeker çubuğu da olur. Bu şekilde bir yuvarlak cisme ihtiyacımız var. Hemen şöyle iğnemizi şu tığımızın arkasıyla birlikte biraz iğnemiz uzun kalacak şekilde birleştiriyoruz ve ipimizin uç kısmını bu şekilde elimize alıp şöyle tutuyoruz, parmağımızla kıstırıp 1, 2, 3, 4 ve 5 defa doladık. Şimdi doladığımız kısmı şöyle iğnemizin ön tarafından arkaya doğru aldık. İğnemizin arkasından çift gelen tarafı da iğnemizin şöyle arkasından dolandırıp ön tarafa aldık ve şimdi iğnemizi o aradan çıkartıyoruz. Şu şekilde yapmış olduğumuz yuvarlağı iyice sıkıştırıyoruz. Yani şöyle bir yuva meydana getirdik. Evet, tığla işimiz kalmadı artık. Tığımızı bir kenara aldık. Evet, şöyle göstereyim. Bir yuvarlak meydana geldi. Şimdi bu yuvarlağımızı şöyle tutuyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde ve bu yuvarlağın içerisine şöyle iki kere dolayaraktan iki adet zürafa yapıyoruz. Birinci zürafamız, bu da ikinci zürafamız. Zürafalarımız hani çok küçük veya çok da büyük olmasın. Şu büyüklükteki zürafa bizim işimizi görecektir. Şimdi iki zürafamız bittikten sonra hemen en baştaki yapmış olduğumuz zürafaya şu şekilde ipimizi atıyoruz. İpimizi atarken şu aradaki ip mesafesini iyi ayarlayın. Çok gergin de olmasın, çok gevşek de durmasın. Hemen çoğaltma işlemi yapacağız. Aynı zürafanın içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde hemen yandaki zürafamızın içerisine giriyoruz. Zürafamızı yaptık ve aynı yerin içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Yani burada zürafa sayımızı 2'den 3'e çıkartmış olduk. Nasıl çıkartıyoruz? 2 yandan bu şekilde arttırmış olduk. Hemen baştaki zürafamıza tekrardan ipimizi atıyoruz. Dediğim gibi atarken ip mesafesini ayarlayın. O şekilde atın. Ve aynı yerin içerisine tekrardan çoğaltma işlemi yapıyoruz. Hemen yandaki zürafamıza giriyoruz. Bu şekilde hemen yandaki zürafamızın içerisine giriyoruz. Hemen aynı yerin içerisine bir adet zürafa daha yapıyoruz. Bu sefer de sayımız 4'e çıkıyor. Yani 2 ile başladık. 3, 4. sayımızı yaptık. Hemen baştaki zürafamıza ipimizi tekrardan atıyoruz. Şöyle mesafeyi ayarlayacağız. Şu ip mesafesini iyi ayarlayın. Hemen aynı yerin içerisine bir adet zürafamızı daha yapıyorum.
Bir baştan bir sondan artırarak arkadaşlar bu sayı 7 olana kadar bu şekilde ilerleyecek. Şu an biz 5. sayıdayız. 3. hemen 4. ve aynı yerin içerisine batıyoruz. 5. Yani şuradaki zürafalarımız 7 tane olana kadar bu işlemi yapalım, gelelim. Şöyle ipi tekrardan başa attım. Bu şekilde iki yandan büyüyecek arkadaşlar. 7 tane yapalım, gelelim. Evet, burada sayımız 7 tane oldu. Şimdi çoğaltma işlemini durduracağız. En baştaki zürafamıza ipimizi tekrardan bu şekilde atıyoruz. İki yandan çoğaltma yapıyorduk. Şu an onu yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle aradaki ip mesafesini ayarlayacağız. Ve hani aynı yere batıyorduk. Şu an batmayacağız. Hemen yandaki zürafadan devam edeceğiz. Burada artık 7 olan sayımızı 6'ya düşüreceğiz. Hemen sırası gelen zürafalarımıza bu şekilde aradaki ipimizle birlikte tekrardan zürafa yapıyoruz. 5. zürafamız, bu da 6. zürafamız. Evet, şimdi dikkat ederseniz küçülmeye başladı. Hemen baştaki zürafaya ipimizi atıyoruz. Bu sırada 5 adet zürafamızı yapacağız. Ve bu şekilde bir zürafa kalana kadar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Sizler de yapın, ben de yapıp geleyim.
Evet, en son zürafamızı tepeye bu şekilde yaptık ve tepeye çıkıp şöyle iki kere doladık ve düğümümüzü tepede bitirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir makas yardımıyla da kestim. Yaprağımızın biri oluştu. Şimdi diğer yaprağımıza geçeceğiz. Bu şekilde yaprağımız çok güzel oldu. Hemen ikinci yaprağımıza da başlayacağım. Zaten yapraklar birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Şöyle ipimizin ucunu aldım ve hemen aynı yuvarlağın içerisine şöyle ipimizi kıstırıyorum. Aynı yuvarlağımızın içerisine ipimizi sabitleyelim. Şöyle iki kere doladık. Hemen yanından başlıyoruz. Gene aynı şekilde iki adet zürafamızı yapıyoruz. Birinciyi yaptım. Bu da ikinci. Şu fazla iplerimizi keseceğiz. Başlama ipimiz onlar. Hemen baştaki zürafamıza ipimizi atıyoruz ve aynı zürafanın içerisine tekrardan yapıyorum. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan bir adet zürafamızı yapıyorum ve aynı yerin içerisine bir adet daha yapıyoruz. Yani bir baştan bir sondan arttırmış olduk. Şimdi baştaki zürafamıza ipimizi atıyoruz. 3 olan sayımızı 4'e çıkartacağız ve bu şekilde az önceki yapmış olduğumuz yaprağın aynısını yapacağız ve bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Yani 3 adet yaprağımız burada oluşacak.
Evet, bu şekilde 7'ye kadar çıktım. Tekrar bir kalana kadar yaprağımızı yapacağım arkadaşlar. Hemen ikinci yaprağımız da bitmek üzere. Üçüncü yaprağımızı da kamera arkasından yapalım. Sizler de yapın. Videomuz daha uzun olmasın. Daha sonraki işlemde görüşelim. Evet, bu şekilde 3 yaprağımızı da tamamladık. Şimdi yeşil ipimizi iğnemize takıp gelelim. Evet. Şimdi şöyle yaprağımızı yaptığımız yer değil, şuradaki boşluğumuzu çeviriyoruz ve yeşil ipimizi aynı yuvarlağın içerisine şöyle sabitliyoruz. Bu şekilde güzelce sabitledik. Şimdi pırpır yapacağız. Pırpırımızın boyu biraz büyük olacak. Nasıl büyük olacak? Nasıl ayarlayacağız? Şu yaprağımızın şurasına gelecek şekilde. Hani bayağıca bir uzun pırpır ayarı yapacağız. Şöyle yapmış olduğumuz yaprağın hemen hemen şöyle denk şeklinde birinci pırpırımı yaptım. Hemen bir ikinci pırpırımı ayarlıyorum. Bir önceki yapmış olduğum yaprağa karşı ayarladım ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Üçü de aynı boyda olacak. Şöyle çekmeden önce ayarlarsanız ilk yapmış olduğunuz pırpıra göre ayarınızı verip bu şekilde çekin. Evet, bu kadar yeşille işimiz. Şimdi şöyle dibinden artık kesiyoruz ve tekrar renkli ipimi iğneme takacağım. Şöyle takmadan önce şu fazlalık ipimi de buradan kesip ayırıyoruz. Evet. Evet. Yeşilimiz bittikten sonra şimdi renkli ipimi taktım. En baştaki pırpırımıza ipimizi bu şekilde sabitliyoruz. Evet, ipimizi tutturduk. Şimdi aynı pırpırın içerisine şöyle çok küçük değil, büyük de değil, 3 adet pırpır yapıyoruz. Hemen ikinciyi aynı ayarda yaptım ve hemen üçüncüyü bu şekilde yapıyoruz. Evet. 3 adet pırpırımızı yaptıktan sonra en son yaptığımız pırpırın içerisine iğnemizi girdiriyoruz. Çıkartmadan diğerine, çıkartmadan diğerine. Yani bu şekilde üçünü de toplamış olduk ve tepede şöyle iki kere doladım. Tepeye düğümümüzü atıyoruz. Şu şekilde tutup çekiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Hemen burada ipimi kesiyorum ve hemen yanındaki yeşil pırpıra ipimi tekrardan sabitliyorum. Bu şekilde bütün yeşil pırpırlara aynı şekilde tohum yapacağız arkadaşlar. İpimizi sabitliyoruz. Hemen 3 adet pırpırımızı yapıyoruz. Birinci pırpırım. Hemen ikinci pırpırımızı yaptık ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Dediğim gibi son yapmış olduğum pırpırın içerisine girip bir öncekine, bir öncekine, yani üçünü de iğneme takıyorum. Şu şekil tepede şöyle iki kere de doluyoruz. Şöyle hızlıca çektik. Bu kadar arkadaşlar. Diğerini de ben kamera arkasından yapıp geliyorum. Evet, kuyruklarımızı da bu şekilde yaptık. Çok güzel, çok tatlı bir motif çalışması oldu. Şimdi bu motiflerimden birkaç tane daha yapacağım ve yazmamıza nasıl birleştireceğiz onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen yazmamızı elimize alıp gelelim. Evet, bu şekilde motiflerim hazır. Gördüğünüz gibi şimdi yazmamıza birlikte tutturalım. Hemen yazmamızın kendi rengi olan ipimizden iğnemize takıp gelelim. Evet, yazmamızı aldık. Zaten araları daha önceden yapmış olduğumuz için şöyle dağlarını videolarımda da var. Bu dağı yapmak isteyenler veya farklı bir ara vermek isteyenler de videolarıma geriye dönük bakıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam ortasını bulup ipimizi sabitleyelim.
Evet, bu şekilde ortasını tam ayarladık ve ipimi buraya sabitledim. Şimdi yapmış olduğumuz motifi alıyoruz. Şöyle yaprakları üste gelecek şekilde, kuyruğu alta gelecek şekilde şu şekil tam ortadan iğnemizi şuradaki delikten öne doğru çıkartıyoruz. Tam ortasına getirmiş olduk. Ve şöyle hemen yanındaki şu, yani birinci buradaki zürafadan geriye çıkartıyoruz. Şöyle yanındaki zürafaya çıkartıyoruz. Şöyle de göstereyim. Yanındaki hemen zürafaya ipimizi geri çıkartıyoruz. Bu şekilde ve hemen yandaki zürafadan geçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadan göstereyim. Şu yandaki zürafadan ön tarafa doğru hemen ikinci zürafadan şöyle yaprağımızı yaparken ki ikinci yerden, yani arkadaşlar şu tarafı birleştirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, ben ip değişikliği yaptım. Aynı motifimizdeki ipimi taktım iğneme, tekrardan aynı şekilde başladım. Çünkü açık renk ipim burada göründüğü için iyi bir görüntü olmayacak denedim. Bu şekilde kendi motifimin kendi renk ipinden de takıp aynı şekilde yaptım. Hemen şöyle yandaki zürafadan girip arkadan çıkıyoruz. Şöyle yavaşça gösteriyorum ki sizler de görün diye arkadaşlar. Sırayla, hani atlama yapmadan şu en alt sırayı yazmamıza tutturacağız. Hemen sıradaki zürafadan şu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkasını çevirip göstereyim. Şuradaki yandaki zürafadan ön tarafa gene alt zürafadan bu şekilde ön tarafa doğru çıkıyoruz. Şöyle arkayı da kontrol edeceğiz. Arkada da bir potluk kalmayacak. Şu şekil ön tarafa dönüyoruz. Hemen yanındaki zürafadan arka tarafa tekrardan çıkıyoruz.
Bu şekilde motifimiz şöyle gördüğünüz gibi buraya iyice sabitleniyor. Hem kullanış açısından da tamamen iyi olacak. Hemen arkadaki sıradaki zürafadan ön tarafa iğnemi tekrardan çıkartıyorum. Evet. Bu şekilde ön tarafa ipimi tekrardan aldım. Şöyle arkasında göstereyim. Hemen sıradaki, yani son şu çoğaltma yerine kadar olan zürafamdan gördüğünüz gibi kenardan arkaya tekrardan bir geçiş yapıyorum. Yani zürafamızın içerisinden çıktık ve burayı şu şekilde birleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Hemen burada ipimi artık keseceğim arkadaşlar. Ama kesmeden önce şu şekilde kilit yapacağız ki ipimiz buradan çıkmasın diye şu şekilde iki kere doladım ve çektim. Burada artık ipimi kesiyorum. Şöyle hafif de çakmağınızla yakarsanız çok sağlam olur. Hem de arkada kötü bir görüntü olmaz. Şimdi aynı şekilde ortaya tekrardan şu arkadan ipimi sabitleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bu sefer de arkadaşlar motifimizin bu tarafını birleştireceğiz. Yani çift taraflı alt çoğaltma yerine kadar iki yaprağımızı yazmamıza birleştirmiş olacağız. Ve böylece motiflerimiz sağlam bir şekilde yazmamıza birleşmiş olacak. Hemen şöyle ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra şöyle ön taraftan şöyle önünü çeviriyoruz. Şu şekil. Bu sefer de dediğim gibi şu alt bölgeyi sıra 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 yazmamıza tutturacağız. Dilerseniz videomuz çok uzun oldu. Bu taraftaki gibi ben bu tarafı da yapayım. Sizler de yapın. Motifimiz de birleşmiş olsun. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet sevgili takipçilerim, ben şöyle birkaç tane motifimizi bu şekilde yazmamıza ekledim. İnanın çok güzel, çok hoşuma gitti, çok ağır durdu. Yani renkleri olsun, modeli olsun çok yakıştığını düşündüğüm bir kuyruklu model haline geldi. Sizler de yapacağınız renk yazmaya göre renklerini ayarlayıp bu şekilde yapabilirsiniz. İnanın ben çok hoşuma gitti. Hatta bundan birkaç tane daha yapmayı düşündüm. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Kuyruklu havuç modeli, 3 yaprak havuç modeli arkadaşlar bunlar. Hani birkaç isimde geçiyor. Ben arasını dağ olarak kullandım. Sizler farklı bir modelde yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de modelimiz bu. Beni ilk defa bu videoyla da ziyaret ediyorsanız kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce gelen, destek olan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce şöyle motifimizin arka kısmını da göstermek istiyorum. Hiç belli belirsiz arkadaşlar. Şöyle arkadan görüntüsü de gördüğünüz gibi ekleme yerini hiç belli belirsiz bir şekilde tertemiz yaptık. Onu da göstereyim son kapatmadan önce. Şöyle ön tarafı da bu şekilde, kuyrukları alta gelecek şekilde, yaprakları üste gelecek şekilde çok güzel bir şekilde yerleştirdik. İnanın ekranda bu kadar görünüyor. Normalde çok daha güzel oldu. Ben diğer motiflerimi de birleştireyim. Bugünlük de benden bu kadar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Tekrar tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.